Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Kerem Bursin'in bugünkü Instagram paylaşımını takdim ediyoruz. Spor salonundan sık sık yeni paylaşımlar yapan yakışıklı ve karizmatik oyuncumuz yine yepyeni karelerini paylaştı ve paylaşım yapılır yapılmaz binlerce like, binlerce yorum aldı. Herkes Kerem Bursin'i yepyeni bir projeyle yeniden ekranlarda görmek istiyor. Bakalım yeni dizi ve yeni film ne zaman yayınlanacak? Eğer sizler de yepyeni haber ve bilgiler elde etmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun arkadaşlar. Şimdilik ise benden bu kadar. Hoşça kalın.